Halkın içinden sıyrılıp çıkın, gerektiği zaman kamufle olma becerimle farklı kılıklara girip düşmana beklenmedik sürprizler yaptım. Enes abim de zengin hayatı. Azim, çalışma ve mutluluk. Ne oluyor lan? Oğlum bunu Hiko Baba'dan yapma. <laughs> Bunu Hiko Baba'dan yapman lazımdı. <clears throat> Tamam bakayım amma diyor onlara. Musa İzmit göndermiş. Abi hikaye yalan ya. Nereye inanmayın oğlum, doğru. Sükeks ikinci ayın elmiş. Hop selamünaleyküm aleykümselam. Görkem Prime'le abone olmuş, hoş geldin. Arda 3 TL göndermiş. Abi o kadar Clubhouse daveti istedim vermedin. Sonunda İlayda ablamdan buldun.